MHD TV kanalından herkese merhaba. Bu videoda Tevrat'taki Tufan hikayesinden sizlere bahsedeceğim. Sizlere iyi seyirler. Yeryüzünde insanlar çoğalmaya başladı, kızlar doğdu. İlahi varlıklar insan kızlarının güzelliğini görünce beğendikleriyle evlendiler. Rab, ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak, çünkü o ölümlüdür dedi, insanın ömrü 120 yıl olacak. İlahi varlıkların insan kızlarıyla evlenip çocuk sahibi oldukları günlerde ve daha sonra yeryüzünde nefiller vardı, bunlar eski çağ kahramanları, ünlü kişilerdi. Yeryüzünde insanlar çoğalmaya başladı, kızlar doğdu. İlahi varlıklar insan kızlarının güzelliğini görünce beğendikleriyle evlendiler. Rab, ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak, çünkü o ölümlüdür dedi, insanın ömrü 120 yıl olacak. İlahi varlıkların insan kızlarıyla evlenip çocuk sahibi oldukları günlerde ve daha sonra yeryüzünde nefiller vardı, bunlar eski çağ kahramanları, ünlü kişilerdi. Rab baktı, yeryüzünde insanın yaptığı kötülük çok, aklı fikri hep kötülükte, insanı yarattığına pişman oldu. Yüreği sızladı, yarattığım insanları, hayvanları, sürüngenleri, kuşları yeryüzünden silip atacağım dedi, çünkü onları yarattığıma pişman oldum. Ama Nuh Rabbin gözünde lütuf buldu. Nuh'un öyküsü şöyledir, Nuh doğru bir insandı. Çağdaşları arasında kusursuz biriydi. Tanrı yolunda yürüdü, üç oğlu vardı, Sam, Ham, Yafet. Tanrı'nın gözünde yeryüzü bozulmuş, zorbalıkla dolmuştu. Tanrı yeryüzüne baktı ve her şeyin ne denli bozulduğunu gördü. Çünkü insanlar yoldan çıkmıştı. Tanrı Nuh'a, insanlığa son vereceğim dedi, çünkü onlar yüzünden yeryüzü zorbalıkla doldu. Onlarla birlikte yeryüzünü de yok edeceğim, kendine gofer ağacından bir gemi yap. İçini dışını ziftle, içeriye kamaralar yap. Gemiyi şöyle yapacaksın, uzunluğu 300, genişliği 50 d, yüksekliği 30 arşın olacak. Pencerede yap, boyu yukarıya doğru bir arşını bulsun. Kapıyı geminin yan tarafına koy. Alt, orta ve üst güverteler yap. Yeryüzüne tufan göndereceğim. Göklerin altında soluk alan bütün canlıları yok edeceğim. Yeryüzündeki her canlı ölecek ama seninle bir antlaşma yapacağım. Oğulların, karın, gelinlerinle birlikte gemiye bin, sağ kalabilmeleri için her canlı türünden bir erkek, bir dişi olmak üzere birer çifti gemiye al ve çeşit çeşit kuşlar, hayvanlar, sürüngenler sağ kalmak için çifter çifter sana gelecekler. Yanına hem kendin, hem onlar için yenebilecek ne varsa al, ileride yemek üzere depola. Nuh Tanrı'nın bütün buyruklarını yerine getirdi. Video burada sona eriyor. Nuh tufanını Tevrat'ta ele alan 4 bölüm mevcuttur. Diğer bölümler bir sonraki videodadır. Bizimle olduğunuz için teşekkürler.